Yirmi ikinci söz, ikinci makam, dördüncü lema. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü lema, bak şu mevcudatın denizinde yüzen ve şu zeminin yüzünde serpilen rengarenk mevcudata ve çeşit çeşit masnuata dikkat et. Göreceksin ki her bir üstünde şems-i ezeliğinin taklit kabul etmez turraları vardır. Nasıl hayatta sikkeleri, zihayatta hatemleri görünüyor ve bir ikisini gördük. İhya üstünde dahi öyle turraları vardır. Temsil, derin manaları fehme yakınlaştırdığından bir temsille şu hakikati göstereceğiz. Mesela güneş, seyyarelerden tut, ta katrelere kadar, ta camın küçük parçalarına kadar ve karın parlak zerreciklerine kadar şu güneşin cilve-i misaliyesinden ve inikasından bir turrası ve güneşe mahsus bir eser-i nuranisi görünüyor. Şayet o hadsiz şeylerde görünen güneşçiklerini, güneşin cilve-i inikası ve tecelli aksi olduğunu kabul etmezsen, o vakit her bir katrede ve ziyaya maruz her bir cam parçasında ve ışığa mukabil her şeffaf bir zerrecikte tabii ve hakiki bir güneşin vücudunu bilâsale kabul etmek gibi gayet derecede bir divanelikle nihayetsiz bir belahete düşmekliğin lazım gelir. Öyle de Şems-i Ezeli'nin tecelliyat-ı nuraniyesinden ihya yani hayat vermek cihetinde her bir zihayat üstünde öyle bir turrası vardır ki faraza bütün esbab toplansa ve birer faili muhtar kesilseler yine o turrayı taklit, taklit edemezler. Zira her biri birer mucize-i kudret olan zihayatlar, her biri o şems-i ezeliğinin şuaları hükmünde olan esmasının noktayı mihrakiyesi suretindedir. Eğer zihayat üstünde görünen o nakş-ı acibi sanatı, o nazm-ı garibi hikmeti ve o tecelli sırrı ehadiyeti zat-ı ehad-ı samede verilmediği vakit, her bir zihayatta, hatta bir sinekte, bir çiçekte nihayetsiz bir kudret-i fatıra içinde saklandığını ve her şeyi muhit bir ilim bulunduğunu ve kainatı idare edecek bir irade-i mutlaka onda mevcut olduğunu, belki vacib-i vücuda mahsus baki sıfatları dahi onların içinde bulunduğunu kabul etmek adeta o çiçeğin, o sineğin her bir zerresine bir uluhiyet vermek gibi dalaletin en eblehçesine, hurafatın en ahmakçasına bir derekesine düşmek lazım gelir. Zira o şeyin zerrelerine hususan tohum olsalar öyle bir vaziyet verilmiş ki o zerre cüzü olduğu zihayata bakar. Onun nizamına göre vaziyet alır. Belki o zihayatın bütün nevine bakar gibi o nevin devamına yarayacak bir yerde zer etmek ve nevinin bayrağını dikmek için kanatçıklarla kanatlanmak gibi bir keyfiyet alır. Belki o zihayat alakadar ve muhtaç olduğu bütün mevcudata karşı muamelatını ve münasebat-ı rızkiyesini devam ettirecek bir vaziyet tutuyor. İşte eğer o zerre bir Kadîr-i Mutlak'ın memuru olmazsa ve nisbeti o Kadîr-i Mutlak'tan kesilse, o vakit o zerreye her şeyi görür bir göz, her şeye muhit bir şuur vermek lazım, lazımdır. Elhasıl nasıl ki nasıl şu katrelerde ve camın zerreciklerinde olan güneşçikler ve çeşit çeşit renkler güneşin cilve-i aksine ve inikasının tecellisine verilmezse, bir tek güneşe mukabil nihayetsiz güneşleri kabul etmek lazım gelir. Muhal ender muhal bir hurafeyi kabul etmek iktiza eder. Aynen bunun gibi eğer her şey Kadîr-i Mutlak'a verilmezse bir tek Allah'a mukabil nihayetsiz belki zerrat-ı kainat adedince ilahları kabul etmek gibi yüz derece muhal içinde bir muhali mevcut kabul etmek gibi bir divanelik hezeyanına düşmek lazım gelir. Elhasıl her bir zerreden şu, şu pencere, üç pencere, elhasıl her bir zerreden üç pencere şems-i ezeliğinin nur vahdaniyetine ve vücubu vücuduna açılır. Birinci pencere, her bir zerre bir nefer gibi nasıl ki askeri dairelerin her birinde, yani takımında, bölüğünde, taburunda, alayında, fırkasında, ordusunda, her birisinde bir nispeti, o nispete göre bir vazifesi ve o vazifeye göre nizamı dairesine bir hareket olduğu gibi, öyle de senin göz bebeğindeki o camit zerrecik dahi senin gözünde, başında, vücudunda ve kuvve-i müvellide, kuvve-i cazibe, kuvve-i dafiya, kuvve-i musavvire gibi deveranı demme ve his ve hareke, hareke, harekeye hizmet eden evride ve şerayin ve sair esbapla, es, e, asaplarda hem senin nevinde ilahir birer nispeti, birer vazifesi bulunduğunu bilbedahe bir Kadîr-i Ezeli'nin eseri sun'u ve memuru muvazzafı ve taht-ı tedbirinde olduğunu kör olmayan göze gösterir. <clears throat> İkinci pencere, havadaki her bir zerre, her bir çiçeği, her bir meyveyi ziyaret edebilir. Her bir çiçeğe, her bir meyveye girer, işleyebilir. Eğer her şeyi görür ve bilir bir Kadîr-i Mutlak'ın memuru, musahharı olmazsa, o serseri zerre bütün meyvelerin, çiçeklerin cihazatlarını, cihazatını ve yapılmasını ve ayrı ayrı sanatlarını ve onlara giydirilen suretlerinin terziliğini ve hiyatat-ı kâmile-i muhitay sanatını bilmek lazım gelir. İşte şu zerre bir güneş gibi bir nur-u tevhidin şuanı gösteriyor. Ziyayı havaya, mai turaba kıyas et. Zaten eşyanın asıl menşeleri şu dört maddedir. Yani yeni hikmetle müvellidül ma, müvellidül humuza, karbon, azottur ki bu anasır evvelki unsurların eczalarıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.